Bugünkü misafirimiz iki bin on altı model Volkswagen Amarok. Güzel özellikler açtık. Kısaca bahsetmeye çalışacağım. Bakın gündüz ledlerimiz var burada. Sinyal verelim bir tarafa. Sinyal verdiğimiz gündüz tarafı, gündüz ledi söndü. Diğer tarafa sinyal verin. İkisi birden sönüyor. Düzeltiyorum. Tamam, bunlar da bu şekilde. Kısaları açıp sisleri açalım. Sisleri aç abi. Selektör yap. Çoklu çoklu. Selektörde sislerin sönmesi. Yap yap bırak. Bu da şimşek efekti oluyor. Bunlar da sisler açıkken selektör yapınca sisler söner. Kısaları aç, kısaları. Ha, çevir şimdi. Bakın dönüşe duyarlı sislerimiz. Diğer tarafa çevirelim. Diğer tarafa çevir. Harika. Düzleyelim. Tamam. Şimdi aracın içinden de bir iki şey gösterip şimdi bunlara işte kadran selamlama vesaire açılıyor. İşte ek yakıt. Dur abi, şey CarPlay'e gerek yok. CarPlay zaten aracın özelliği. Bakın şurada yakıt alın diyor. Depo biraz boşalınca işte şu kadar litre alırsanız dolacak anlamına geliyor. İşte ibrelerin sonuna vurup gelmesi, kadran selamlamaları açılıyor. Şimdi bakın araç çalışırken kumandayı kullanamazsınız abi. Açma tuşuna basar mısın kumandadan? Basar, sesi ve dörtlüleri görüyorsunuz. Bu da ne bileyim aracı istop etmeden diğer kumandadan kilitleyebilirsiniz. Ya da soğuk havada aracı çalıştırırsınız. Diğer kumandadan kilitleyip beş dakika sonra gelirsiniz gibi. E, ani frenle dörtlerin yanmasını da açtık. O da düşük hızda çalışmaz ama yüz yirmi kilometre üstü hızda A B S üç saniye devreye girerse çalışır. E, bir şey yapalım abi. Camlar açık kalsın. E, istop et abi. Alayım anahtarı ben. Şimdi bakın kilitlemede kornalı bildirim yaptık. Biraz da kısık tuttuk çevreyi rahatsız etmesin diye. Açmada yapmadık çünkü anlamsız, gereksiz. Tekrar kilitliyorum. Şimdi otuz saniye sonra uyku moduna geçiyor. İşte hırsız camı kırıp kapıyı açarsa ya da maymuncukla açarsa korna ve dörtlerde uyarı verecek. E, açtığımız özellikler kısaca böyle. Pratik sinyal sayısını beşe çıkardık. Söylemeyi unutmuş olabilirim. Ee, bir de el freni çekikken gündüz ledi sönmesi araç otomatik olduğu için. Ee, gösteremedik. Bir özellik daha açtık. İşte aracı kilitlediğinizde camlar açık kaldığında e, yağmur yağınca camların kapanması, o da artık Tekin Mercedes'ten Abdullah Ustam kendisi ayrıyeten deneyecek. Biz denedik, bir kere çalıştı. O da akü voltaj değerine baktığı için çalışmayabilir. Ustam hayırlı olsun.
Sağ olun.
Senin arabada kadran selamlama vardı.
Evet.
Bir iki özellik ama bu alarmdır, kilitte kornadır. Biz alarmı denedik mi?
Denedik.
Denedik değil mi? Onlar falan yoktu. Herhangi bir delme kesme yaptık mı ustam?
Hayır, hiçbir sıkıntı yok.
Herhangi bir arıza şey yanıyor mu?
Herhangi bir şey yok hocam.
Peki en çok hoşuna giden özellik hangisi?
Kadran selamlanma var. Sisler, ledler oldu. Camları kapatınca ledler.
Gündüz ledlerin sönmesi mi? Tamam.
Camların kalkması.
Aynen. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Korna çalması.
Aynen.
<laughs> Sağ olun, elinize sağlık hocam.
Güle güle kullan usta. Yerimizi de göstereyim arkadaşlar. Biz Ankara Balgat Çankaya'da şu marka modellere gizli özellik açıyoruz. Yaptırmak isteyen arkadaşlar WhatsApp sıfır beş yüz elli üç altı yüz yirmi altmış altı yirmi birden aracı özel broşür isteyebilirler. Herkesi bekleriz.